Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ekmek almaya gidiyoruz. <clears throat> BİM'e gidiyoruz ekmek almaya. Geçen fırına giderken video çekeyim dedim. Geçen fırına giderken bir video çekeyim dedim. Olmadı. Çocuklar oradaydı. Oğlum ben dilin olduğu yerde video çekemiyorum. Nedense. <clears throat> Fırına giderken bisikletle gidiyorum ben arkadaşlar. Ama ben BİM'e gittiğim için BİM zaten bizim direkt karşımıza çıkıyor. O yüzden ben ekmek almaya fırına giderken video çekeyim dedim. Bisiklette telefonu da yanımda getirdim. Telefon benim elimden bir düşmesin mi? Zaten video durmuştu direkt. Ben de üşendim, çekmedim. <laughs> Bir daha da bisikletli olan videoları telefon getirmiyorum. Getirirsem de zaten bir yere koyalım, onu da sabitlerim. Hadi orada o yüzden. Oğlum neden ben birisini, bir dakika ben şuraya koyayım öyle. Bak oradan da düşecek. Oradan, buradan. Ben birisinin olduğu ortamda video çekemiyorum. <laughs> Bana bakıyorlar ya. Neden ben video çektiğim an hep araba geliyor. Hep bir tane de kamyon durdu şimdi orada. Bir tane de araba orada durmuş. Ben nasıl gideceğim? Ha, bu arada ben bu takımda değilim. Adını da bilmiyorum. Ben Galatasaraylıyım oğlum. Ben şuradan kamerayı alayım artık. Gel buraya <laughs> baby. Gel. Orada durmuş beni izliyorlar. Ya durmuş beni izliyor. Ay yavru kedi var. Yavru kedi vardı. Gösterecektim size. Bana bakıyorlar abi. Bana bakıyorlar. Ben video çekemiyorum abi. Ağzına sıçayım. O ne biçim şeydi? Hadi biz ilerleyelim. Noy no ni noy. Araba geliyor. Ben buraya geçeceğim. Abi benim video çektiğim an bana bir araba gelmesin. Lütfen sesleniyorum. Ben video çektiğim an araba gelme. Her bir araba geliyor. Karşıdan karşıya geçiyorum. Allah bismillah. Hadi gelin. Gelin gidelim. Ama işte oradan biri çıkıyor. Ben o yüzden buradan gitmek zorundayım. Millet bana bakıyor.
Ekmek. Ekmek kalmıştır inşallah. Oğlum. Gir, gir şöyle. Şöyle tut bak, benim sinirimi bozma. Sinirimi bozma. Sinirimi bozuyor ya. Böyle koymaya çalışıyorum. Abla da bana bakıyor. Bu ne yapıyor diye. YouTuber olmak rezil olmak demektir. Sakın YouTuber olmayın. Rezil olmak. Bak oradan gel şimdi, buradan da geliyor. Ben nereden gideceğim? Allah'ım yarabbim. Bunlara bakıyormuş gibi yapıyorum. Keşke algım. Ya onlar da orada tam durdu, ekmek alacağım. Ya bu ne? Leblebi diyor. Ha, tamam gittiler. Ben de ilerliyorum. Ben de ilerliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Her an birisi geliyor. Biri geliyor. İnşallah. Bura oldu, bura. Kırdım. Ben buradan çıkacağım. Kapıyı şöyle kendime doğru iteyim. Bim'de ekmek kalmamış, fırına gidiyorum. Fırına gidiyorum. Ben beklemeseydim, o kamerayı yerleştirmeye çalışmasaydım belki de ekmeği alacaktım. Evet. Ama işte birileri geldi, o ekmeği aldı, kaçtı gitti. Ekmek getirin. Ekmek. Ne yapıyorsun bas sonra? Bu son sos.
<laughs> Arıyorlar beni. Gerizekalı ya. Ben azıcık şurada oturayım. Antalya Büyükşehir Belediyesi 2024. Ben Antalya'da yaşıyorum. Muratpaşa Mahallesi. Evimi söylüyorum. Hiçbir YouTuber evinin konumunu söyler mi? Söylemez ama ben söylüyorum. Muratpaşa Mahallesi 595 Sokak No 7 Kulüp Apartmanı. Ağzından duydunuz. Oğlum ben diğer YouTuber'lara benzemem Allah'ım. Allah'ım. Ya Rabbim alemin eşhedü illallah ve eşhedü Muhammed Resulullah. Bunu kafamı geliyordu. Ama sonra da kurtuldum. Huh. Arkadaş ayağıma bir şey girdi. Oh. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Param düşmüş. He düşmüş. Neden bana bakıyorsunuz? Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Ben videoyu durduruyorum. Fırına gidene kadar. 2 dakikalığına durduruyorum. Geldim sayılır arkadaşlar. Şurası. Ben burada bisikletle bir hızlı gittim öbür videomda. Ama o videoyu maalesef atamadım. Çünkü telefon yere düştü. Bisiklete bir şey oldu, yapmaya çalıştım. Yaptım. <laughs> Video çok uzadı, ben de çekemedim. Abiler geliyor. Ya Allah. Ya ben neden diyorum da herkes bir bisiklet sürüyor, bisiklet. Ben geçiyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Hayırdır, neye geldin?
Ekmek almaya geldim işte.
Hadi ha, kaç tane alacaksın?
Ha?
Kaç tane alacaksın?
3 tane alacağım ben.
3 tane de buraya ver.
Yok yok yok.
Ver.
Alo.
3 tane daha ver.
Alo. Alo.
Teşekkürler enişte.
Gel seni arabayla götüreyim.
Eniştem benim bu arada. Eniştem. İlerleyelim biz. İlerliyoruz. Yandım. Ama çok sıcak. Ben göremiyorum. Teşekkürler enişte. Benim eniştem bu arada, yanlış anlamayın. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video burada bitiyor. Süremiz olmak üzere, görüşürüz.